Değerli takipçilerimiz merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Umarım herkes için her şey yolundadır. Bu videomuzda aslında içerik olarak biraz Bitcoin'i yorumlayacağız. Aynı zamanda favori gördüğümüz yapay zeka coinleri ki biz şu anda ve yaşanacak altcoin boğasında biz yapay zekanın favori olduğunu düşünüyoruz. Zaten bunu düşünmemizdeki sebeplerden biri de biliyorsunuz Amerikan başkanlık seçimi adaylarından Kamala Harris'in de Demokrat Parti adayı özellikle kendilerinin seçilmesi durumunda yapay zeka ve bununla ilgili projeleri destekleyeceğini açıklaması gerçekten yapay zeka projelerinde, coinlerinde zaten ufak çaplı bir hype yaşattı. Biz bunun devam edeceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki Ekim ayında da yine gerek Amerikan borsasındaki teknoloji şirketlerinin bilançoları, gerekse bu konuyla ilgili gelecek haberlerin biz yapay zeka projelerini canlı tutacağını düşünüyoruz. Bu nedenle de yapay zeka bizim favorimiz. Şimdi öncelikle Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin işte içinde bulunduğumuz şu anki dönemde işte 65 bin artık 66 bin seviyelerini zorluyor. Yani 67 bin seviyelerine doğru yükselişine devam edeceğini düşünüyoruz. Gelecek tabii ki günlük datalarla birlikte Bitcoin'i desteklemesi olması durumunda yavaş yavaş 69 bin dolar seviyelerinde görüleceği Ekim ayı içinde malum. Artık biz Ekim ayında eğer hani herhangi çok büyük terslik olmazsa Bitcoin'de gördüğü tepeler yani 72 bin 74 bin dolar seviyelerine doğru da hareketlerin olmasını bekliyoruz. Tabii ki bu bizim kendi beklentimiz. Sonrasında ilerleyen aşamalarda belki Ekim ayında da bu mümkün olabilir. Çünkü Amerikan başkanlık seçimi 5 Kasım'da olacağı için Ekim aylarının ortasından ve ilerisine doğru da belki Bitcoin'de yeni tepeleri görülmesi de mümkün. Her ne kadar piyasada işte Ekim ayı için beklentilerde birazcık işte dönemsel datalara bakarak biraz daha yatay, temkinli görüşler bildirilse de biz buna katılmıyoruz. Çünkü ortada bir başkanlık seçimi var. Bu dönemde tabii ki adaylar gerek şu anda Trump'ın da zaten Bitcoin ile ilgili açıklamaları biliyorsunuz son derece kripto piyasaları ile ilgili açıklamaları son derece olumluydu, destekleyiciydi. Bu ve yani Kamala Harris'in de zaten bu konudaki açıklamasının, yani yaptığı açıklamasının hani olumlu algılanması Bizce kripto piyasasının iyi olacağını bize sinyalini veriyor. Bunu destekleyici zaten işte merkez bankalarından da bir takım parasal genişlemeler, faiz indirimleri de geliyor. Bununla ilgili haberler zaten gelmeye de devam edecektir. Bu durumda sadece jeopolitik risklerde aşırı artışların olmaması durumunda ve gelen günlük dataların, yani dünyadan gelen dataların biraz daha işte piyasa beklentilerini karşılaması yönünde olması durumunda zaten biz kripto piyasasında olumlu bir piyasanın olmasının önünde herhangi bir engel görmüyoruz. Şimdi Bitcoin'de artık yani 80 binli seviyeler hedef olmaya devam edecektir. Yıl sonuna kadar belki işte bunların üst seviyelerini 85 bin, 90 bin buralar zorlanabilir. Tabii ki bu yıl sonuna kadar olan dönemden bahsediyorum. Bitcoin tarafı böyle. Şimdi gelelim yapay zekalara. Yapay zekada beğendiğimiz coinler esasında ARKM, zaman zaman videolarımızda da zaten şey veriyoruz. Bu video anlatıyoruz ARKM'la ilgili. Hani ARKM'da görünen o ki zaten geçtiğimiz dönemde yaklaşık 4 dolarlı seviyelere yaklaşmıştı. Yani 5 dolarları falan görmesi çok sürpriz olmayacaktır bizim için. WorldCoin çok beğendiğimiz yine bir proje. E, yeni çıkan projelerden desteklendiğini düşünüyoruz her şekilde. Kendi balinası tarafından da bu coin içinde beklentiler zaten daha önce de gördüğü seviye, yani bu sene içinde işte 9-10 dolarlı seviyelerin görülmesinin mümkün olabileceğini düşünüyoruz. Yine Render'da beğendiğimiz, gerçekten bu da kalıcı olduğunu düşündüğümüz projelerden. Bunda da daha önce gördüğü 14 dolarlı seviyelerin görülmesi mümkündür. Bizim tabii bu beğendiğimiz coinler. Burada tabii ki anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Biz burada kendi görüşlerimizi paylaşıyoruz her zaman. Umarım sizler için yardımcı oluyordur. Şimdilik bu kadar diyorum. Videomuzu hani mümkün olduğu kadar hap bilgileri sunmaya çalışıyoruz. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.